Dostlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz. beş bin T L bakiye ile Auto Rulette'deyiz. Yine her zaman olduğu gibi. Yani genelde beş bin T L bakiyeye giriyoruz. Uğurlu geliyor bize. Bakalım bugün de umarım uğurlu gelir. Temennimiz bu yönde. Şimdi on dört arkası yirmi altmış. Dostlar ben on dört arkası şahsen şöyle bir yedili seri diyeceğim. Bir de on dört arkası çok rastladığım bir durum. yirmi yedi, yirmi yediye beş yüzlük çiple gireceğiz. yirmi arkası sıfırlı seriyi de kapatalım. Tamamdır. Beklemeye geçelim. yirmi arkası sıfırlı seriyi kapattım. on dörde göre de bahisimizi aldık dostlar. Geciktirme yapma ihtimaline karşı. on dört arkası yirmi yedi çok rastladığım bir durum. Umarım yirmi yedi yapar. İşte bu, işte bu, işte bu. Dediğim gibi işte bu. İşte bu. Dedim on dört arkası yirmi yedi. yirmi yedi acım. yirmi yedi. Şimdi dokuz, on sekiz, yirmi yedi de varız. otuz altı. Şimdi dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı serisini kapattık. bire de bahisimize girdik dostlar. Mükemmel oldu. İşte bu. Süpersin. Dediğim gibi dostlar, analiz, istatistik hepsi bizde mevcut. Kaç yaptın? Kaç? altı. altıda yokuz. Sıkıntı yok. Bu bahsi tekrarlayacağım dostlar. Bu bahsi tekrarlayacağım. Şimdi alt arkası şöyle bir komşularına girelim. otuz bir, yirmiyi arttıracağım. on dörtte varız. birde varız. Sıkıntı yok. altının tam karşısında kapattık. Sıkıntı yok. Bunlar kendi aralarında paslaşıyor dostlar genelde. O yüzden böyle bahis aldım. Bakalım büyük ihtimal öyle yapar da yine. Geciktirmez umarım. Ne yaptın abi? O nasıl dönmek? O nasıl dönmek? Yaklaş. <laughs> Süpersin be. İşte bu. İşte bu. Dediğim gibi dostlar. İşte bu. Şimdi yirmi beş binin altına düşmeyi düşünmüyorum bir kere dostlar. on yedi, yirmi yedi, yedi, otuz dört, on altı, on sekiz, sıfır, on, yirmi ve otuz diyecektik. Sıfırlı seri kapatacaktık. Bu iş bu kadar dostlar. Bu oyun böyle oynanır. Analiz, taktik, istatistik ne derseniz var. Hepsi var. Mükemmel oldu. İşte bu. Ne dediysek o. Kaç yaptın? Hop. iki. ikide yokuz. Şimdi sekiz yüz liralık bir bahis alacağım dostlar. sekiz yüz liralık. Şimdi bir defa şu ikili seriyi kapatacağım. İki arkası şu ikili seriyi kapatalım. Daha sonrasında ikiden sonra yedi yapma ihtimali yüksek olduğundan dolayı yediye dört yüzlük çipimizi bıraktık dostlar. dört yüzlük çipimizi orada konumlandırdık. Bakalım. Bekliyoruz. Beklemeye geçtik. Dostlar dediğim gibi e, Telegram kanalımı her oyunda söylüyorum. Her video sonunda söylüyorum. Telegram kanalımı yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Hepinizi bekliyorum dostlar. Hepinizi. Çekilişlerimizden, etkinliklerimizden hepinizin faydalanmasını isterim. Hepiniz davetlisiniz diyorum. Ve burada bırakacağım dostlar. Başlangıç beş bindi. yirmi beş bin T L'ye beş katına çıkıyoruz oyundan. yirmi bin T L karımız var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.